Excel'de yıldız karakterin her şey anlamına geldiğini daha önceki videolarımda birçok kez söz etmiştim. Şimdi buradaki örneğimizde mesela şuradaki parantezin içerisindeki bütün ifadeleri tek hamlede silmek istiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Kontrol ile birlikte F'ye basıyoruz arkadaşlar. Ve gelen kısma şöyle bir şey yazıyoruz. Mesela ben sadece parantez içerisindekini silmek istiyorsam parantez açıyorum. İçine yıldız yazıp parantezi kapatıyorum. Bu ne demek? Parantez açma işareti ve parantez kapatma işareti dahil içindeki her şeyi neyle değiştir? Değiştire bastığımda da buraya hiçbir şey yazmıyorum ve tümünü değiştir dediğim anda bakın ekrana dikkat edin. Tamama bastığımda bakın parantez ve içindeki her şeyi sildi. Peki bir adım geriye alalım tekrar. Mesela ben şöyle yapmış olsaydım, buraya parantez açma işareti ve yıldız koysaydım bunu neyle değiştir? Hiçbir şeyle. Bu ne demek? Parantez açma işareti. Yani şurada parantez açma işareti ve arkasındaki her şeyi sil anlamına geliyor. Tümünü değiştir dediğim zaman bakın gördüğünüz gibi parantez açma işareti ve arkasındaki her şeyi sildi. Tekrar geriye alıyorum. Tekrar Ctrl F'ye basıp bu sefer şöyle bir işlem yapıyorum. Mesela burada filmin adı sadece kalsın. Esaretin Bedeli. Önündeki biri de sileceğim. Arkasındakini de sileceğim tamamen. Öncelikle az önceki yaptığım gibi parantez ve arkasındaki her şeyi sil diyorum. Değiştir kısma gelip sağındaki her şeyi sildirdim. Şimdi nokta ve önündeki her şeyi sil demek istiyorsam yıldız ve nokta koyuyorum. Bu ne demek? Nokta ve önündeki her şeyi neyle değiştir? Hiçbir şeyle. Bastığımda bakın sadece filmin adı kaldı. Peki yine geriye alıyorum her şeyi. Bu sefer sadece parantezin içindeki rakam kalsın. Gerisini silelim. Ctrl F'ye basıyorum ve diyorum ki yıldız ve parantez açma işareti. Bu ne demek? Şuradaki parantez açma işareti ve önündeki her şeyi neyle değiştir? Hiçbir şeyle. Yani önündeki her şeyi sil. Tamam. Sonra da parantez kapatma işareti ve yıldız koyuyorum. Yani şuradaki parantez kapatma işareti ve sağındaki her şeyi hiçbir şeyle değiştir. Yani tamamını sil. Bakın bu sefer de sadece parantezin içindekini bırakmış oldum. Peki şunu yapmak istersem mesela şurada gördüğünüz gibi 9.2 9.2 yani puanı bu da. Bunu sadece bırakmak istiyorsam şöyle yaparım arkadaşlar. Yıldız ve boşluk. Bakın burada boşluk var. Boşluk ve sol tarafındaki her şeyi sil demektir. Buraya bir küçük boşluk koydum. Tabii siz şunu da diyeceksiniz. Burada da boşluk var, burada da boşluk var. Ama en son boşluk hangisi ise o boşluk ve öndeki her şeyi siler. Tümünü sil dediğim, tümünü değiştir dediğim zaman bakın gerekli işlemi yaptı.